Yeni bir Zula videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber tam yirmi sekiz adet Ağustos kasasından açacağız. yirmi sekiz tane Ağustos kasasının içerisinden bir tane herhangi bir sınırsız çıkartabilecek miyiz bilmiyorum ama biraz kendimi bu duruma yakın hissediyorum. Hadi başlayalım direkt. Desteğiyle başladık. Yani deste çok da mühim değil. Vendetta kötü bir deste hem de yani. Bir günlük A K verdi. Bak. Bak. Buradan bir şeyler verdi ama bir günlüğünü verdi. Hani zaten üç seçeneği var, ya bir gün ya yedi gün veya sınırsız veriyor şu son satırdakileri. Onu da yine bir gün verdi. Bak ikidir o satırdayız ama birer günlüğünü verdi. Bak üçüncü kez bu. Ben yakın olduğumuza inanıyor gibiyim ama çok uzaklaştık şu anda. Seri seri açıyorum bakın, hızlı hızlı. yedi günlük Glock. Bayağı Glock'umuz oldu bizim şu an, sekiz gün etti. Bir günlük ikili C beş. Son on altı tane kaldı. Biraz fazla mı hızlı açıyoruz? Bu arada ben ne açtım? Ben Ekim kasası açmışım. İlk başta nasıl olabiliyor? Bir, bir tane Ağustos açtıktan sonra Ekim'e ben nasıl kaydım ya? Bu, bu nasıl oldu ya? <laughs> Neyse. Buradan devam edelim. Madem Ekim yaptık, Ekim'den devam edelim. Olursa Ekim'e, olmazsa... Evet. Lan benim ikili bombam sınırsız zaten ya. Son on bir bak, on birlerde Uğur var. Hadi soldan başladım bir de. Ya üstten bastık. Alttan bastık. Devam ettik alttan. Yok. Son sekiz tane kaldı. Nereye gitti? Aşağılara gidiyor. Adet düştükçe aşağıya gidiyor. Hadi bir daha. Ya oğlum ikili bomba var ya. Ben de sınırsız var ya. Ulan verdiğin desteler bari güzel olsa ya. Vendetta var, altın siyah. Mekatronik garantili olsa, gerçi onda da refleks var zaten. Ya aman ben benim için sınırsız silah lazım arkadaş. Bana sınırsız güzel bir şeyler ver şuradan. Yok. Ve son iki adet. Son bir. Görüldüğü gibi sınırsız hiçbir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bu videodan bu kadardı. Çok kısa ve hızlı bir <laughs> video oldu. Ağustos kasası olarak başladık ama sonrasında Ekim'e nasıl devam ettiğimizi ben gerçekten anlamadım. Diğer videoda da Ağustos kasasıyla devam ediyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Eğer ki kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sadece Zula değil, diğer oyunların da videoları gelecek. Emin olabilirsiniz. Ama yarın, ama bugün, ama diğer gün, öbürsü gün belli olmaz. Siz abone olun, bildirimlerinizi açın, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.